Balıkesir merkeze bağlı Pamukçu mevkiinde bulunan Balıkesir Polis Meslek Yüksekokulu 1986 yılından bugüne dek eğitim öğretime kesintisiz devam etmektedir.
Balıkesir Polis Meslek Yüksekokulu öğrencileri bayrak töreninde emir ve görüşleriniz hazırdır müdürüm. Teşekkür ederim. Sağ ol. Merhaba arkadaşlar. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol.
İnsan, şehir, suç. Cezaevi merkezinde polis. Suç ve suçlu ile mücadelede temel ihtiyaç yüksek eğitimli polis. Okulumuz 2 yıllık temel polislik eğitiminin yanı sıra son 3 yıldır polis özel harekat eğitimini hazırlayıcı bir program izlemektedir.
İleri bak. Bak. Hazır ol. Polis Meslek Yüksekokulu. Allah'ımıza hamdolsun. Allah'ımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Afiyet olsun.
Okulumuzda rutin takip edilen günlük eğitim ve öğretim programı sabahın erken saatlerinde başlamakta, gün boyu temposunu düşürmeden gün bitimine kadar devam etmektedir. Enerjik ve yüksek tempolu yeni bir güne başlamanın ilk basamağı, kahvaltı ve tabii ki spor.
12, 13, 14,
Günün ilk ışıklarıyla uyanan öğrencilerimiz kendilerini bekleyen yoğun uygulamalı ve teorik eğitim faaliyetlerine hazırlanmaktadır. Çağın teknolojisi ile donatılmış sınıflarda alanında uzman eğitimciler, İletişimin gücüne inanan, teori ve pratiği sentezleyen, öğrenci merkezli eğitimi amaçlayan öğretim görevlilerimiz.
Fikren, zihnen ve bedenen en iyi olmayı amaçlayan kaliteli spor eğitimi. Sağlıklı bir hayatın yolunun spordan geçtiğine inanan ve sporu bir hayat tarzı olarak benimseyen öğrencilerimiz, modern, donanımlı spor salonlarından faydalanabilmektedir. Ender dalış noktalarına sahip kıyı ilçelerimizde gerçekleştirdiğimiz profesyonel scuba dalış eğitimi. Ve tabii ki eğitim ve öğretimin ayrılmaz parçaları, paneller, konferanslar, sempozyumlar. En iddialı atış eğitimlerinin verildiği açık hava poligonları. Uzman özel harekat eğitmenleri ve özverili çalışmaları. Balıkesir Polis Meslek Yüksekokulu, çok yönlü ve çağın ihtiyaçlarına uygun kaliteli, iddialı ve ilkeli temel polislik eğitiminin yanında verdiği yoğun polis özel harekat eğitimiyle de göz doldurmaktadır. Öğrencilerimizin ruhen ve bedenen dinlenebildikleri çok amaçlı modern ve nezih dinlenme mekanlarımız, havuzlarımız ve diğer sosyal yaşam alanlarımız.
Alıştım her gün ölmek değil ne olur gitme.
Öğrencilerimizin okuma ve araştırma faaliyetlerini gerçekleştirdiği donanımlı kütüphanemiz. %100 okuyan, çağını anlayan, yorumlayan ve hayata farklı perspektiflerden bakabilmenin yolunun okumaktan geçtiğine inanmış kaliteli eğitim anlayışı. Öğrencilerimizin sosyal ve kültürel gelişimlerini destekleyici, sanatsal ve diğer sosyal kültürel faaliyetlerimiz. İşte sabır ve emekle beklenen sevinç, mezuniyet. Balıkesir Polis Meslek Yüksekokulu başarılı, bilgili ve erdemli insanlar yetiştirir.